Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz efendim. Haftalık oyun haberlerinden sizlere özetler sunduğum bu video serimizin yeni bölümünde yine bu hafta birbirinden farklı oyun dünyasından haberleri sizlere sunuyor olacağım. Geçen haftayı biliyorsunuz tamamen GTA 6'ya özel hale getirmiş ve o haftanın haberlerinde o haftada GTA 6'dan daha önemli bir haber yoktur diyerek sadece Rockstar Games'in Aralık ayının 7'sinde ya da Aralık ayının 10'unda duyurmasını beklediğimiz GTA 6 resmi duyurusundan konuşmuştuk. Ama şimdi geldik bu haftaya ve bu haftada birbirinden güzel, önemli oyun dünyasından haberler var. Onlarla bir başlayalım. Başlamadan önce bu seriyle ilgili düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında paylaşmayı, keza yine birazdan izleyeceğiniz haberlerle ilgili yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı, kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. İşte karşınızda oyun dünyasında ön plana çıkan bu haftanın haberleri. PlayStation markasının sevilen, dünya çapında da bilinen oyunu Last of Us Part 2 için yepyeni bir versiyon duyuruldu. Geçtiğimiz günlerde duyurulan bu versiyonda Last of Us Part 2 Remastered adı altında oyunu yeniden PlayStation 5 için piyasaya sürecek PlayStation tarafı Naughty Dog işbirliğiyle. Normal şartlarda biliyorsunuz zaten yanılmıyorsam 2020 yılı, 2019 değil 2020 yılında Last of Us Part 2 zaten ilk oyunun üzerine çokça koyduğu grafiksel oynanış, animasyon ve dahası birçok anlamda çıkarttığı yeni oyunuyla hikayeyi devam ettirmiş ve ikinci oyunun sonuyla artık beklentiler bir üçüncü oyuna dönmüştü. Naughty Dog arka planda her ne kadar bir yeni Last of Us oyunu üzerinde çalışıyor olsa da geçmiş serilerde olduğu gibi, yani Last of Us Part 1'de olduğu gibi o zamanlar hatırlarsınız bir PlayStation 3'e çıkmıştı. Sonra PlayStation 4'te Remastered versiyonu çıktı. Sonrasında PlayStation 5'e bir remake versiyonu çıktı. Aynı mantıkta ilerlemeye devam ediliyor. Şimdi ise normal şartlarda 2020 yılında PlayStation 4 için çıkan Last of Us Part 2 bu sefer PlayStation 5 için Remastered olarak çıkış yapacak. Yenilikler veya farklar ne derseniz öncelikle ben size bir tane görsel göstermek istiyorum. Şu anda ekranda bir görsel görüyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz görselden sizce hangisi PlayStation 4'ten, hangisi PlayStation 5'ten alınmış? Onu bir yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bakın şöyle bir şey yapacağım. Şimdi ekranda üstteki görsele 1, alttaki görsele 2 diyorum. Sizden de yorumlarda şunu bekleyeceğim. 1 mi PlayStation 4 yoksa 2 mi PlayStation 4 ya da 1 mi PlayStation 5 yoksa 2 mi PlayStation 5'ten alınmış görüntü? Bir yorumlarda size göre hangisi hangisi bir yazın bakalım. Ben videonun sonunda bakın bu PlayStation 4'tü, bu da PlayStation 5 diye sizlere paylaşıyor olacağım. Last of Us Part 2'de PlayStation 4 versiyonunda görmediğimiz, PlayStation 5 versiyonunda ilk defa şahit olacağımız yeni bir oyun modu da içeriyor olacak. Bu oyun modunun adı No Return.
Roguelike türünde bir mod bu. Birbirinden farklı karakterlerle oynayabileceğiz. Biliyorsunuz Last of Us Part 2'de yine zaten farklı karakterlerle oynuyorduk ana hikaye gereği. Bunun yanı sıra gitar çalma, rahatlıkla o boşta durup yani illa bir yerden gitar bulup çalma değil de oyunun istediğiniz anında gitar çalabileceğiniz bir sekansı da oyun içerisine dahil edeceklerini söylüyorlar. Bir de oyuna yönetmen yorumu diye bir kısım eklemişler. Yani burada da oyunun yapım ekibindeki insanlar ve oyundaki karakterleri canlandıran aktörlerin oyunun hikayesiyle ilgili siz oynarken yorumlarını dile getirdiği bir kısım olacak. Burada da hikayede aslında bir metafor varsa, bir gönderme varsa ya da bak burada bunu demek istemiştik gibi durumlar varsa aslında onları birebir net bir şekilde oynarken öğrenebileceğimiz bir oyun modunun da içerisinde bulunacağı söyleniyor.
Even if we found her, and by some miracle found someone else that can good, it'd make no difference. The only person that could develop a vaccine is dead.
Birçok PlayStation 5'in gücünü kullanarak teknolojik geliştirme de yapacaklarını söylüyorlar ama ne kadar büyük bir değişim olur ben çok da büyük bir değişimle karşımıza çıkacağını zannetmiyorum.
I know all the leads have dried up. But I'm still out there, no?
19 Ocak 2024 tarihinde eğer bir PlayStation 4 sürümüne sahipseniz 10 dolar vererek şu andaki kurla zannediyorum 280-300 lira gibi bir fiyat vererek, hani bunun üstüne tabii KDV'si osu busu eklendiğinde fiyat ne olur bilmiyorum ama PlayStation 5 sürümünü ayrı bir oyun olarak almak yerine PlayStation 4 sürümünüzü 5 sürümüne yükseltebileceksiniz efendim. Gel gelelim ikinci haberimize. İkinci haberimiz 2 Şubat 2024 çıkış tarihli Kill the Justice League Suicide Squad oyunuyla alakalı. Rocksteady firmasını az çok bilirsiniz. Bize şahane üçleme Batman serisini sunan ve gerçekten çizgi roman kahramanlarının oyun dünyasına aktarımı ve onların iyi bir oyunun yapılması konusunda da ders veren bir firmaydı Rocksteady. Her ne kadar oyunların bazıları böyle optimizasyon anlamında ilk başta problemli çıkmış olsa da daha sonrasında düzeltilmiş ve özellikle Batman serisi oldukça beğenilmiş bir seriydi. Şimdi firma biliyorsunuz birçok söylenti çıktı. Yok Superman oyunu yapacaklar, yok X-Men oyunu yapacaklar falan derken onlar Suicide Squad Kill the Justice League adında bir oyun yaptıklarını duyurdular. Sonrasında bir fragman paylaştılar. Fragman oyuncular tarafından oldukça eleştirildi. Çünkü Rocksteady gibi bir firmadan online servis bir oyun hiç beklenmiyordu ve aynı zamanda görülen oyun hiç de günümüz jenerasyonunu anımsatan, onun teknolojik gelişmelerini yansıtan bir mekaniğe sahip değildi. Ve çok büyük eleştiriler gelince oyun ertelenmişti. Ertelendikten sonra yeni çıkış tarihi de az önce de söylediğim gibi 2 Şubat 2024 tarihi oldu. Aslında oyunla ilgili çok bir beklentim yok çünkü her ne kadar arkasında bu işi çok güzel yapan yani Rocksteady firması olsa da gördüklerim Kill the Justice League yani bu Suicide Squad oyunuyla ilgili düşüncelerimi aslında hani biraz daha farklı bir yöne çevirmemi ve oyunla ilgili beklentilerimi azaltmama sebep olmuştu. Geçtiğimiz günlerde de Epic Store'da şöyle bir hata gerçekleşti. Oyunun Deluxe versiyonu bir anda ücretsiz hale geldi. Artık sistemsel bir hata mı yoksa başka bir şey mi bilmiyorum ama özellikle Türkiye'deki oyuncuların fark ettiği, yani yabancı tarafta çok bilmiyorum bu direkt oluyor muydu? Çünkü Amerika sayfasında hala paralı bir şekilde satın alınabiliyordu. Para ödeyerek alınabiliyordu. Ön sipariş verilebiliyordu. Ama Türkiye mağazasında Epic Store'da bir anda oyun ücretsiz oldu. Birçok insan kütüphanesine oyunu ücretsiz olarak Deluxe versiyonu, yani belki 2000-3000 TL'lik bir oyunu ücretsiz olarak hesaplarına ekleyebildiler. Ve daha sonrasında dakikalar geçmeden Epic Games bunu fark etti ve bu erişimi engelledi. Daha sonrasında bu erişimi engellemesinden bir gün sonra ise kütüphaneye oyun ekleyen oyuncuların kütüphanesinden Epic Games tarafından otomatik iadeler gerçekleşti. Yani şöyle düşünün, siz mağazadan bir oyunu kütüphanenize ekliyorsunuz ama sizin rızanız dışında haliyle bir iade gerçekleşiyor. Oyuncular buna tepki vermiş olsa da yani ortada onların da rızası olmadan kütüphaneye koyulmuş bir oyun vardı ve bu açık kısa sürede oyuncular tarafından fark edilip hemen oyun kütüphanelere eklenmiş olsa da Rocksteady ve Epic tarafı hemen işe düğmeye parmaklarını bastılar ve oyunu kütüphaneye ekleyen oyunculardan oyunları geri aldılar. Geçtiğimiz hafta böyle garip bir olay yaşanmıştı. Bu olayı da sizlerle paylaşmak istedim. 7 Aralık 2023 tarihinde yılın oyunu ödülleri verilecek. Biliyorsunuz dünyada böyle filmlere, dizilere Oscar ödül töreni düzenleniyor ya. İşte oyun dünyasının Oscar ödül töreni diyebileceğimiz Geoff Keighley tarafından yapılan The Game Awards etkinliği 2023 yılı içinde 7 Aralık tarihinde yapılacak. Ve büyük ihtimalle bu etkinlikte her ne kadar insanlar yılın oyunlarını ya da yeni oyun duyurularını bekliyor olsa da herkesin gözü GTA 6'nın yepyeni bir GTA oyununun duyurusunda olacak. Ha şunu da bilmiyoruz. Rockstar Games biliyorsunuz bu duyuruyu yaparken yeni GTA oyunu dedi. Yani GTA 6 demedi. Gerçekten bir GTA 6 mı duyuracaklar? Yani ki GTA 6'yı duyururlar değil mi? <laughs> Yani başka bir şey yapmazlar. Yoksa başka bir oyunlarının remake'ini, remastered'ını mı duyuracaklar bilmiyorum ama yepyeni bir GTA oyununa odaklanıyor olacak herkes. Şunu da söyleyeyim. Rockstar Games aslında 25. yılı kapsamında bu duyuruyu yapacağını söyledi. Rockstar Games'in 25. yılı 10 Aralık 2023 yılında gerçekleşecek. Ama Game Awards sayfasında katılımcı firmalara baktığımızda 7 Aralık'ta gerçekleşecek oyun ödülleri tarafında Rockstar Games'in de bulunduğunu görüyoruz. Rockstar Games tabii ki oyun duyurusu için değil, belki bir destek amacıyla da orada olabilir ya da bir işle alakalı başka bir olayla ilgili de orada olabilir ama adını görmek bile, hani önceki yıllarda Rockstar'ın orada adı oluyor muydu olmuyor muydu bilmiyorum ama adını görüyor olmak bile GTA duyurusunu orada gerçekleşeceği anlamına geliyor gibi yorumlar çıkmaya başladı. Göreceğiz. Efendim 7 Aralık 2023 tarihinde bu gerçekleşecek oyun ödülleri etkinliğinin adayları ortaya çıktı. Dilerseniz bu adaylara sizler de oy vererek ödül kazanmaları konusunda yardımcı olabilirsiniz. Bu yıl içerisinde birçok oyun çıktı ve farklı kategorilerde birçok oyun farklı oyun kategorileri için aday oldu. Yılın oyunu olmaya aday oldu. En iyi hikaye, en iyi müzik, yılın direkt en iyi oyunu vesaire gibi farklı kategoriler, dahası dahası. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu siteden sizler de giriş yaparak Twitter, Facebook, Google neyse Twitch vesaire giriş yaparak buradan oylama yapabilirsiniz. Bir yıl içerisinde oynadığınız, izlediğiniz, aşina olduğunuz, bir şekilde fikir edindiğiniz oyunların oylamasına sizler de katılabilir ve destek verebilirsiniz isterseniz. Bu arada aynı zamanda hani diyorum ya 2023'ün Oscar ödül töreni, oyun Oscar ödül töreni gibi bir tören bu diye. Bundan önce bir tören daha yapıldı arkadaşlar. Bu da Altın Joystick ödülleri, Golden Joystick Awards diye. Geçen bu ödül töreninde de birçok ödül verildi. Bu ödül törenine göre, yani bir küçük Oscar ödül törenine göre Baldur's Gate 3 hem yılın en iyi oyunu, hem yılın en iyi görsel tasarım, hem yılın en iyi hikaye, hem yılın en iyi topluluk ve hem de yılın en iyi yardımcı oyuncu ödüllerini alan, birçok alanda da ödül toplamayı başarmış bir şekilde yılı tamamlayan oyun oldu. Zaten büyük ihtimalle 7 Aralık günü de Baldur's Gate 3 yılın en iyi oyunu seçilecek. Rakipleri her ne kadar zorlu rakipler olsa da. Sizler eğer bu 7 Aralık'tan önce yapılmış olan Diğer ödül töreninin diğer tüm ödüllerini, kazanan oyunlarını merak ediyorsanız onun da listesini şu anda ekranda görüyorsunuz. Geçtiğimiz hafta Sony tarafında şöyle bir haber ortaya çıktı. PlayStation tarafının biliyorsunuz 2023 defteri artık tamamlandı. Spider-Man 2'nin çıkışıyla birlikte Sony 2023 yılında çıkaracağı son büyük oyununu da oyuncularla paylaşmış oldu ve gözler artık 2024 yılına çevrildi. Peki 2024 yılında PlayStation tarafında hangi oyunları göreceğiz? Özellikle çıkan ve sızıntılarıyla bilinen bir sayfanın paylaştığı bilgiye göre Death Stranding 2, Rise of Ronin, Marvel's Wolverine ve bir God of War'un ek paket hikayesinin, God of War Ragnarok'un ek paket hikayesinin 2024 yılı içerisinde oyuncularla buluşacağı ve tabii ki ilerleyen dönemlerde Sony'nin bu yıl içerisinde de önümüzdeki yıllar için çok büyük oyun duyuruları yapacağı şeklinde söylentiler var. Belki Last of Us'ın yeni bir oyunun duyurusunu da 2024 yılı içerisinde görürüz, kim bilir. Oyun dünyasının sevilen aksiyon ve FPS oyunu Call of Duty Modern Warfare'in biliyorsunuz 3. oyunu yakın zamanda piyasaya sürüldü. Çokça eleştirdik, üzerine çokça konuştuk ve artık bu oyunun kötü bir oyun olduğu aslında resmileşti. Hem editörler yani oyunu inceleyen basın tarafından hem de oyunu oynayan insanlar tarafından. Call of Duty Modern Warfare 3'ün 2023 versiyonlu bu son çıkan oyununun Metacritic puanlarına baktığımızda serinin bu zamana kadarki en düşük puanlara sahip Call of Duty oyunu olduğunu, yani gelmiş geçmiş en kötü puana sahip Call of Duty oyunu olduğunu ve aynı zamanda da oyuncular tarafından bu zamana kadar, yani 25 yıl öncesinde çıkmış ilk Call of Duty'den bugüne kadar en düşük puana verilmiş oyun olduğunu gördük ve artık gerçekten de Call of Duty Modern Warfare 3 tescillenmiş kötü bir oyun olarak akıllarda yer edinmeye devam edecek efendim. Bunun sebebi tabii ki oyunun ilk başta bir ek paket olarak düşürülmesi, normalde 3 yıllık bir geliştirme süreci yerine 1 yıl, hatta 1 yıldan daha az bir sürede geliştirilmesi, online odaklı bir oyun yaparken bir anda Activision'ın istekleri üzerine online bir oyunun single player yani hikayeye evrilmesi ve hiçbir yenilik kapsamamasıyla birlikte fiyatının orijinal bir oyun kadar pahalı olmasından mütevellit sebeplerle ortaya böylesine kötü puanlar çıktı efendim. Umarız bundan sonraki Call of Duty oyunu şöyle 2-3 yıl adam akıllı gelmez de 2-3 yıl sonrasında düzgün bir Call of Duty oyunuyla karşılaşabiliriz. Ama artık dediğimiz gibi oyuncular tescilledi. 2023 yılı dahil olmak üzere gelmiş geçmiş en kötü Call of Duty oyunu Call of Duty Modern Warfare 3. Efendim GTA, GTA, GTA diyoruz. Şu GTA artık bir duyurulsa da kurtulsak. Gerçekten bundan sonra sadece çıkmış fragmanları üzerine konuşsak çok daha tatlı olacak da. GTA konusunda bir haber de geçtiğimiz hafta oyun piyasasında ortaya çıktı. Haber ise aslında bir oyundan ziyade bir Grand Theft Auto yani GTA'nın filmiyle alakalıydı. Birçok söylenti ortaya çıkmıştı. İşte Rockstar Games'in film yapımcılarıyla görüştüğü vesaire ve GTA'nın bir sinema perdesinde bir filminin yapılacağı şeklinde Söylentiler çokça artmıştı. Bu konuyla alakalı Rockstar Games'in CEO'su bir açıklama yaptı. İsmini de şöyle söyleyeyim. CEO'muzun adı Strauss Zelnick. Rockstar Games'in CEO'su kendisi. Ve şöyle bir açıklama yapmış. Demiş ki biz oyun konusunda çok çok daha başarılıyız. Yani bir oyunu çıkardığımızda %80, %90 oranında başarı sağlıyoruz. Ama biz bu başarıyı filmlerde çok sağlayabileceğimizi zannetmiyoruz. Çünkü oyunlar ve filmler birbirlerinden çok bağımsız şeyler. Oyun yapmak ne kadar zorsa film yapmak çok daha zor ve riskli. Ve biz de hani bu riskli noktasında halihazırda başarılı olduğumuz bir nokta varken onu alıp bir de şuraya taşıyalım diyerek daha fazla riske sokmak istemiyoruz. Ha evet, film yapımcılarıyla görüştük. Bir potansiyel bir durum üzerinde tartıştık ama biz şu an için bu olumsuz şartları, daha doğrusu olumsuz şartlar demeyelim de olumsuz sona erebilecek veya beklediğimiz gibi çıkmayacak ya da bu kadar riskin olduğu bir durumda film yapmayı çok uygun görmüyoruz şeklinde açıklaması olmuş. Aslında açıklama direkt böyle değil de hani ben özet olarak sizlere sunmaya çalıştım. Yani zaten GTA oyunları film gibi. Bir Hollywood aksiyon filminden farksız. İyi bir hikayeyle, iyi bir teknolojiyle, güzel animasyonlarla sizin yapmanıza gerek yok kral. Siz zaten film gibi oyun yapıyorsunuz. Bırakın böyle devam edelim. Film bilim karıştırma. Devam. PlayStation markasının hikayeli oyunlar konusunda elinde çok güçlü yapımlar var. Last of Us'ları var, Uncharted'ları var, God of War'ları var. Var oğlu var. İsmini saydığım sayamadığım birçok yapımları var biliyorsunuz. Ama Xbox tarafında bu oyunlara rakip olabilecek ya da onlarla kafa tutabilecek çok büyük markalar maalesef yok biliyorsunuz. Gears of War var, Halo var, Forza var ve akla gelen gelmeyen birkaç tane belki yapım daha var. Ama gerçekten oyun dünyasında kült olacak kadar ellerinde bir oyun yok. Ama biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda çıkan Hellblade'in devam oyunu Hellblade 2 piyasaya sürülecek ve tamamen hakları Microsoft'a ait ve Hellblade 2 bu zamana kadar gösterilen oynanış dinamikleriyle, grafikleri ve sunumuyla gerçekten bir PlayStation oyununa kafa tutabilecek nitelikte iyi gözüken bir oyun olarak karşımıza çıkmıştı. Hellblade 2 ne zaman çıkacak sorularına ise geçen hafta şöyle bir haberle net bir cevap verilmiş oldu. Biliyorsunuz bu zamana kadar Xbox tarafında birçok oyun piyasaya sürüldü ve aslında bunların hepsi bir takvim içerisinde zamanı gelen oyun piyasaya sürülüyor ve daha sonrasında diğer oyunların çıkış dönemine odaklanılıyor. İşte bu noktada bir röportaj sırasında, bir Xbox yetkilisiyle yapılan röportaj sırasında Hellblade 2 ile alakalı 2024'ün ikinci kısmında, yani şöyle söyleyeyim, Haziran ayı ve sonrasında Hellblade 2'yi konsollarda ve Xbox Game Pass'te göreceğimiz söyleniyor efendim. Biliyorsunuz Hellblade yalnızca Xbox ve PC için çıkacak ve yeni neslin tüm gücünü kullanarak biz oyunculara bir devam oyunu niteliğinde Hellblade hikayesini, Senua'nın hikayesini sunuyor olacak. Benim merakla beklediğim bir oyun olduğu için belki sizin de unuttuğunuz ama evet lan ben bu oyunu bekliyordum ya dediğiniz bir yapım olabileceğini düşündüğümden bu videoda yer vermek istedim. 2024 yılının sonlarına doğru, yani Haziran ayı ve sonrası diyelim, o dönemde Hellblade ile ilgili duyuruları, fragmanları, videoları ve çıkışı daha net göreceğiz gibi gözüküyor. Ben de merakla bekliyorum. Belki önümüzdeki oyun ödülleri töreninde, yani 7 Aralık'ta onun da bir fragmanını görürüz, kim bilir. Çıkışı yılan hikayesine dönen, çıkacak çıkmayacak bu firmadan oyun çıkmaz denilse de sonunda bir çıkış tarihiyle birlikte karşımıza gelen MMO açık dünya hayatta kalma oyunu Day Before 7 Aralık 2023 tarihinde oyuncularla buluşacak.
Following a deadly pandemic. The game begins after
Yılan hikayesine dönen çıkış sürecinde ki biliyorsunuz Day Before ilk olarak 2021 yılında duyurulmuş ve o zamana kadar oyun ara ara böyle kendisini hatırlatmış ama o hatırlatmalardan sonra da ne ilk gösterdikleri videoyla sonrasında gösterdikleri videonun bir alakası var ne de oyunun çıkışıyla ilgili net bir bilgi vermedikleri, hatta Steam sayfası açıp sonrasında Steam sayfası kapattıklarından dolayı çıkmayacak, iptal olacak ve daha tadına bile bakamadığımız bir oyun rafına kaldırılacak düşüncesi doğmuştu oyuncularda.
Create your unique character. Select a personality, choose a gender, and customize every detail, immersing yourself in their vision of post-apocalyptic America. Woodbury survivors are working to rebuild the community, constantly needing supplies, building materials, and various items. Your main task is to bring as much valuable loot as possible, and in return, you'll be rewarded with the local currency known as Woodbury coins.
Ancak daha sonrasında yapımcı tekrar ortaya çıktı ve 7 Aralık 2023 tarihinde ki hala birçok oyuncu yok abi ben oyunu alıp indirip oynayana kadar inanmam, bu oyun çıkmayacak diyor olsa da The Day Before için 7 Aralık öncesinde bilgisayarlarınızda oyunun çalışmayacağını anlayabileceğiniz sistem gereksinimleri, yani sistem özellikleri, bu oyun bilgisayarınızdan nasıl bir özellik istiyor onun paylaşıldığı bir bilgi listesi paylaştılar.
You don't need your junk. Keep track of your health, hunger, and thirst indicators. And remember, dangers are everywhere here, ranging from the vicious infected to other players who are ready to take everything from you. We've designed survival in this world to be a thrilling experience.
İşte şu anda ekranda da Day Before'un hangi sistem özelliklerini istediğini görebileceğiniz bir liste var.
The weapons, which can be modified, are made with maximum realism to ensure that
Bakın bakalım bilgisayarlarınız Day Before için hazır mı? Evet, oyun dünyasından haberlerimiz bu hafta için genel anlamda bu şekildeydi. Ön plana çıkan, dikkat çeken haberler bunlardı. Ama şimdi videoyu kapatmadan gelin o başlarda sorduğum sorunun cevabına bir gelelim. Bir Last of Us görseli paylaşmıştım. Tepede ve altta Ellie'yi görüyordunuz. İlk görsel PlayStation 1 yazan görsel PlayStation 4'ten, 2 yazan görsel ise PlayStation 5'ten bir görseldi. Yani bu şey Memduhe Hanım'ın inanılmaz değişimi, Ferhunde Hanım'ın inanılmaz değişimi gibi bir şey yani. Yani yok ki nasıl bir farklılık var ben anlamadım. Ama ilk görsel PlayStation 4'ten, ikinci görsel ise PlayStation 5'ten olmuştu. Yani dediğim gibi Last of Us'ın zaten, yani Last of Us Part 2'nin zaten grafiksel anlamda çok çok iyi olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunun üstüne yani ne yapılabilir açıkçası bilmiyorum. Ben çok gerekli görmüyorum aslında Last of Us Part 2'nin PlayStation 5 sürümünü. Ama biliyorsunuz yani Sony tarafı, Naughty Dog tarafı eski oyunları için de bunu yapmıştı. Şimdi bunu bir de Last of Us Part 2 için yapıyorlar. Neyse, 19 Ocak'ta ben bir daha Last of Us Part 2'yi en azından Last of Us dövmelerimin hatırına bir daha oynar sunarım sizlere efendim. Yorumlarda belirtin. Bilebildiniz mi? 1 mi 2 mi, PlayStation 4 mü PlayStation 5 mi ayrımını? Onu da söylemeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki haftanın haberlerinde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğendiyseniz de alttan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.